Beyler kabul edelim, kızlar bizim gibi düz canlılar değiller. Biliyorsunuz biz ne düşünüyorsak filtresiz anında karşıya iletiyoruz. Ne yapmak istiyorsak çekinmeden yapıyoruz. Önünü arkasını pek fazla düşünmüyoruz. Ama kızlar öyle değil işte. Bize göre çok daha detaylı düşünüyorlar. Bir kelimeden ne anlamlar çıkarıyorlar, hayret edip kalıyoruz.
Evet ya, geçen gün canım konuşmak istemedi. Yani sonra konuşalım dedim. Demez olaydım.
Keşke o an konuşayım dedin değil mi?
Keşke ya. Ama geçti yani.
Nasıl ya? Sen sevgili mi yaptın?
Yani bir şeyler var, tam sayılmaz ama
Bir de kızların asla ve asla dile getirmedikleri ama içten içe de yapmamızı bekledikleri bazı davranışlar var. Neyse ki benim bu konuda bazı öngörülerim var ve bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada sen de iyi dinle. Bunu dinledikten sonra gerçekten sevgilin olabilir. Gerçekten. Bir, onlara yardım etmenizi isterler. Nasıl yani?
maddi destek değil mi? Onu kastediyorsun.
Yok öyle değil. Böyle hani erzak yardımı olur, belediye Ramazan kolisi vesaire o tarz şeyler.
Yok, o kadar olma, abartıyorsun bence, o kadar değil.
Diyelim ki kız size yemek hazırlamaya çalışıyor. Oturup yemeği önünüze getirmesini beklemeyin. Yanına gidin. Yani ilgili durun. Ben ne yapabilirim, nasıl yardım edebilirim diye sorun. Sen bir şey yapma, otur hayatım derse de tuzağa düşmeyin. Israrcı olun. Sofraya tabakları koyun mesela. Yemeğinizi yedikten sonra sofrayı toplamaya yardım edin. Kızlar bunu size asla söylemez ama içten içe de yardım etmenizden aşırı hoşlanırlar. iki. Bakımlı olmanızı beklerler. Evet, her zaman temiz olmanızı, güzel kokmanızı ve şık olmanızı beklerler. Bunu her zaman yüzünüze söylemezler. Ama yan yana iki erkek düşünelim. Biri bakımlı, diğeri ise bakımsız. Sizce hangisinden etkilenirler? Bakımlı olandan elbette. Siz de öyle değil misiniz beyler? Erkekler de temiz, bakımlı kızlardan daha çok hoşlanıyorlar. Bak bir ortak noktamız çıktı. Yani öyle sevgili olduk diye bugün yıkanmama gerek yok. Saçım çok yağlanmadı, bugünü kurtarırım. Bu kıyafet öyle uyumlu oldu olmadı diye bir şey yok beyler. Hatta videonun altına şık olmak isteyen beyefendiler için bir kod bırakıyorum. Bıraktığım bu kod ile hatemoğlu nokta com sitesinden alışveriş yapan ilk on kişi bütün ürünlerde geçerli tüm indirimlere ek yüzde yirmi indirim şansını yakalayabilir. üç. Kontrol etmeyi severler ama içten içe de yönlendirilmeyi isterler. O yüzden hayır demekten çekinmeyin. Hatta hayır da deyin beyler. Hep zannediyoruz ki onlar ne diyorsa o olsun istiyorlar. Yani yarın sinemaya gidelim mi aşkım dediklerinde hemen aa tamam gidelim deyince onu mutlu edeceğimizi sanıyoruz. Oysa hayır. Benim daha iyi bir teklifim var derseniz gizem, merak, kontrol. Hepsi sizde beyler.
Sinema yerine daha iyi ne fikir olabilir peki?
Yani şimdi Ahmetlerle PlayStation değil bu.
Ama güzel bir fikir her zaman hayat kurtarır. Mesela tiyatro. Hatta nereye gideceğinizi de söylemezsiniz. Direkt tiyatro salonunun önüne oyundan önce hiçbir şey söylemeden götürebilirsiniz. Sayemde kız size aşık olacak. Emin olabilirsiniz. dört. Güzel sözler duymak isterler. Sevginizi her ne kadar davranışlarınızla gösterseniz de kızlar sizden onu ne kadar sevdiğinize, beğendiğinize dair güzel sözleri ağzınızdan duymak istiyorlar beyler. Yani kabul edelim, biz erkekler öyle aşkım, canım, balım, peteğim gibi kelimeler biraz zor geliyor. Ama kızlara sadece kavga ettiğiniz zamanlarda ismiyle hitap edebilirsiniz. Onun dışında bunları kullanın. Bunun dışında el ele dolaşma, sarılma gibi her türlü sevgi gösterisini sizden bekliyorlar. beş. İlk buluşmada üzgünüm ama hesabı sizin ödemeniz gerekiyor beyler. Bunu her kız kabul etmese de hayır ya ben ödeyeceğim diyen bir kız çıksa da sizin ödemenizden hoşlanacaktır. Kızları etkilemek istiyorsanız bu tip durumlarda evet beyler, pamuk eller cebe. İlk defa haklı çıktın. Hadi bunu kutla. Her yıl bugün. altı. Romantik olmanızı beklerler. Romantik olmak için rol yapmanızı değil ama. Burada çok ince bir çizgi var. Öyle gül yapraklarıyla donatılmış bir masa, kocaman büyük peluş bir ayı değil. Biz erkeklerin genelde romantizmden anladığı şeyler bunlar oluyor. Biraz daha ince düşünülmüş, sevdiğiniz kıza kendini özel hissettirecek bazı ince fikirler. Mesela çok sevdiğini bildiğiniz bir karakter. Kim olabilir?
Polat Alemdar.
Sonunu düşünen kahraman olamaz, sen düşünme. Snoopy olsun. Snoopy'li bir çorap görüp kıza almanız. İnce düşünülmüş, romantik bir hareket. Ya da diyelim ki uzak doğu yemeklerini çok seviyor. Onu uzak doğu restoranlarına götürün. Veya bir not yazın, çantasına atın. Başka bir gün tesadüfen notunuz eline geçsin. Yani özetle beyler, romantiklik dediğimiz şey kızın ilgi alanına göre özenle düşünülmüş, sürpriz içeren fikirler olmalı. Şaşırtın beyler. yedi. Onları koruyup düşündüğünüzü hissetmek isterler. Bu ne yapıyorsun, neredesin, şu saatte evde olacaksın gibi kısıtlayıcı, baskıcı tavırlar sergilemeniz asla değil. Sakın ha sakın yanlış anlamayın. Yine düz düşünmeyin. Çok daha naif şeylerden bahsediyorum. Ya hava durumuna baktınız, hava yağmurlu, hemen kıza bir mesaj atabilirsiniz. Bebeğim bugün hava yağmurlu olacakmış, çıkarken şemsiyeni almayı unutma gibi. Ya da diyelim ki yolda yürüyorsunuz, trafik de akıyor. Onu böyle trafiğin olduğu taraf değil de güvenli tarafa alarak onu koruyucu davranışlar sergileyebilirsiniz. İşte bakın nasıl ince, böyle etkileyici, ruha dokunan davranışlar değil mi? sekiz. Çalışkan olmanızdan etkilenirler. Çok çalışıyor olmanız, yoğun olmanız, yani sürekli meşgul olmanız onları rahatsız etmez. Aksine çalışkan olmanız, sorumluluk sahibi olmanız kızları içten içe etkileyecektir. Hiç de öyle sandığınız gibi çok zengin, babasının parasını harcayan ama aslında hiçbir işle alakalı meşgul olmayan erkekler kızlar için çekici değildir. Bu arada para konusunda sakın mevzuya gireyim deme, tamam?
Ya ama
Hayır. Sen bir de bugün beni hiç bölmedin ha. Romantik konular falan açmadı değil mi seni?
Evet beyler, mesajı aldınız. Çalışkan oluyoruz. İşte bu sekiz maddeye göre davranışlarınızı kontrol eder. Onlara göre de davranırsanız şaka yapmıyorum, gerçekten kızları etkilersiniz beyler. Ve hatta kendinize aşık edersiniz. Daha önce de dediğim gibi bunları size asla söylemezler ama içten içe yapmanızı beklerler. İşte kızlar da böyle. Neyse ki birlikte onların sırlarını çözüyoruz. Videonun sonuna geldik. Kendinize şık ve karizmatik davranın. Görüşmek üzere.